Evet, herkese selam. Bugün sizlerle birlikte P K X D'de işte normalce zaman falan geçirmeye çalışacağız. Video fikrim yok. Çünkü şey... Bismillah. Çünkü bugün öyle yani bulamadım video fikri. Ee, yanımda Miray var. Kendisi tavşan. Ne oldu Miray yine nereye?
Yapıyorum.
Tamam, Miray şeyini değiştirecek, petini sanırım kesin.
Şimdi
Ben de Cookie alayım yanıma.
ben de bunu aldım.
Ay Cookie. Gel, hoş geldin Cookie.
Sen de binsene bugüne.
Tamam hadi. Arkadaşlar size bir tane e, büyük olma hilesi göstereyim mi? Miraycığım sen dur.
Ben de göster.
Sana da göstereceğim. Miray da yapacağız şimdi. Ondan önce binek olan bir tane hayvan alıyorsunuz. Ne? Gel yanıma. Evet, e, binek olan bir tane hayvan aldık. Şimdi üstüne biniyoruz ama daha önce küçülmemiz lazım. Yani bebek olmamız lazım. <laughs> Bu arada bebek oldum. Lanetli bebeğim ben. Üstümüze şimdi tıklıyoruz. Kıyafet çıkması lazım.
Ben de bebek olayım.
Sen de tıkla üstüne sonra.
Tamam.
Sen de bin üstüne tavşanın.
Bindim.
Şimdi tıkla üstüne tavşanın. Dur Miray'dan ben onu niye tıkladım? Bir saniye arkadaşlar, Miray'ınkini. Şu an oyunumuza bir şey oldu. Ha, ha yaptım tamam. Yürürken bir anda kendi üstüne bas Miray'cığım.
Tamam.
Sonra büyük oluyoruz. Ve işte dev olduk. <laughs> Şimdi bakın ayıcığım da dev olacak.
Bineyim. Üstüme tıklayayım.
Bakalım Ahsengil aktif mi?
Hani büyük olmadım.
Arkadaşlar. Hmm, bakayım yok.
Olamadım ben büyük ben de.
Karakterini işte değiştireceğim çünkü. Evet bak.
Aa.
Şimdi bin ayı tavşanını. Bak.
Oha. Sen, aa seninkinden de büyük.
Evet Miray'ı da dev yaptık.
Benimki.
Hayır, tavşanın kulağı tek büyük. İn.
İyi.
Bak aynı. Hatta ben senden uzun gözüküyorum.
Ya ben bence de sen ben de uzun küçük gözüküyorsun.
Neyse öyle. Hadi gidelim gel.
Tamam.
Şimdi bugün ne yapacağız? İlk Miray sen bir tane petini binek yapmak istiyordun.
Evet ben at binek yaptım bana.
Biz ne zaman bir şey binek yapmak istesek ikimiz de beraber yapıyoruz. Yani şimdi ben de bir tane atımı seçeceğim. Miray şeyi almış tabii atı. Geliştirelim.
Ben attım da.
Al bir tane beşinci seviye atım var zaten benim. Şu an sana vereyim.
Sonra verirsin, ben bunu bileceğim. Sen bileceğim sonra ver bana onu.
Verdim hemen. Hemen verdim. Ah.
Tamam.
Günlük hediye geldi yine.
Hele şu kıza bak, benim boyuma bak.
<laughs> Dur bakacağım şimdi.
Oha lan Aslı benden nasıl küçük?
Ha?
O kişi miydi?
<laughs>
<laughs> Kucağıma alsam, kucağıma alsam bebek gibi duruyor bak.
Ben de. Hayır. Büyük gözük.
Evet ama büyüyünce çocuğum.
Ben alayım kucağıma, görüyor musun? Dur alacağım şimdi. <laughs> Hadi gidelim. Araba çıkarayım dur.
Kız ben sen benim arkamda.
Uçan araba mı çıkarayım, at arabası mı?
Sen benim arkamda.
Tamam. Biz çıkar bisikletini binelim. Binelim.
Nereye?
<laughs> Ne bileyim.
Gidelim. Bence.
Bence sen de kendi bisiklet çıkar, ben de kendim çıkarayım.
Tamam.
Hemen.
Ben, ben sende bu var, sen de bunu çıkar. Hayır bunu çıkar bence.
Onu. Hadi karar ver artık. Ya da direkt şuradan ben ışınlanacağım Miray.
Ben de şunu Ben şunu alamıyorum.
Asansörden.
Vay kolum bisikletin kurtlarından yüksek de.
Hmm.
Bak geride.
Arkadaşlar bu arada ben short in bu arada bisikletten Miray, neyse. Short videosu atamıyorum çünkü artık video fikrim kalmadı. Siz inşallah yorumlara video fikri yazarsınız. Değil mi Miray?
Evet. Hadi gel yarışmaya girelim. Yarışmada acaba küçülecek mi? Ya sen normal boyun çok büyük geliyor bana şu anda. Çünkü ben senden çok büyük gözüküyorum.
Bana da sen öyle geliyorsun. Çünkü ben de senden. Neyse.
Bak ben de böyle, böyle gözüküyorum. Dur. Bak.
E bende de öyle gözüküyorsun.
<laughs> İkimize de öyle.
Neyse hadi. Girelim bakalım oyunumuz bozulacak mı? Tabii geçebilirsek kafam sıkıştı. Ha.
Aa, benim de kafam karıştı. Tamam geçtim.
İnşallah böyle dev olarak oynayabiliriz.
Evet, büyük olarak oynayabiliriz. Aa, atın olmasından sen kalacak. Bilmiyorum, bana hangi? Küçüldün mü sen? Aa, küçülmedim ben.
Ha ben de.
Aa, sen bende normal boy gözüküyorsun.
Bende de bak.
Bak.
Kısasın bende.
Ben de sen gözüküyorsun. Neyse. Oo, güzel.
Hemen başlayalım oyunumuza.
Bir zero.
Arkadaşlar dev olduğum için iki tane pizza yiyorum tekrar. Öyle söyleyeyim.
Ben de kendi kızım.
Geldim. Haha. Benden kaçamaz.
Sen neredesin?
Ne bu? Ay sana bir şey. Buradayım ben.
Sen neredesin?
Miray git oralara gitme. Ben diğer tarafa gittim şimdi. Gel gel.
Aa, sen
Ha, ha, dur öyle dur. Dur. Son yedi saniye dayan hadi. Gel. Düşeceksin hadi. üç, iki, bir dayan dayan dayan. Düşmezsin dayan. Yes. Kazandık.
Burada. Aa, burada burada.
İlk defa kazandık. Aa en sevdiğim.
Ben ne yapayım? Ama ben de sevdim yani.
Bu arada dev olduğum için nasıl geçeceğim? Burayı bu tarafa geçeceğim.
Biraz duramam bence. Boşuna atladım ya, boş gelecek.
Zaten ben bilerek öyle yapıyorum. Bir kere sana ne? Eğer arkadaşlar buradan geliyorsa kesin ya şuradan ya şuradan gelecek. Bak dedim. Ah, ah sıkıştım.
Aa, ne oldu?
Uy, aynı anda son anda. Aynı anda son anda.
Bir tane.
Yine aynı taraf tamam. Uy.
Ay, şöyle oldu. Ne oldu?
Bloklar bloklar.
Ay, ay, ay,
İnşallah bir dahakine takım oyunu çıkar. Takım oyunu istiyoruz.
Aa, son anda öldüm.
Ya glitch'in özelliği ne ya?
Ya. İşte da duruyor bak. En tehlikeli.
Miray bak dikkat et, zaten üç canın var.
Şu alsaydı ben yanlışlıkla.
Miray her zaman bununla gelirse üç canını da harcıyor. Hoppa. Ay ben harcadım bu sefer.
Aa, öldüm. Ay, yine öldüm.
Miray dikkat et.
Aa, öldüm.
Miray Miray geliyor kaç.
Aa, öldüm.
Ya gerizekalı.
Canım kaldı.
Dikkat et, benim de bir canım yok, benim iki canım.
Aa, eğlendim.
Aha salak.
Yok, tamam. Neydi?
Beni tabii ki de.
O sen söylüyorsun. Bak, bak.
Aa bir canım kaldı. Bir canım kaldı.
Geldi.
Ay!
Aa, arasında kaldım hocam. Yes, birinciyiz oğlum. Ne oldu Miray, ağlama.
Aa su istiyor benimki.
Tamam.
Sen de binek yap bir şey.
Tamam, ben de at yapayım bir tane.
Ya ben nasıl yapayım büyüklükten?
Sana yardım ederim. <laughs> Daha çıkamazsın ki. Bebeğe dönüş, sonra bir daha insana dönüş çıkıyor. Ben de şu Bilgecan dedeyi büyüteyim. Ben de normal dönüşüm ya.
Ya da yok, ben hep böyle oynayacağım. Neyse.
Ha. Miray hayır, sen de normal dönüş.
Evet zaten. Normal mi?
Hı hı. Zaten ben de normal gözüküyorsun ama neyse. Hadi araba açtım bir tane.
Hı. Ben normal. Bebek olacağım ben. Yes, bebekken ayakta durayım, nasıl tatlıyım bak.
<laughs>
Bak.
Arkadaşlar bu arada son videomu izlediyseniz bir tane takipçimle karşılaştık. Yorum bile yapmıştı videoma.
Görüşürüz.
Gel bin.
Anne.
At arabası çağırayım mı? Hızlı gidiyor. Hı, bin.
Anne.
Hadi bin, başkası binmeden.
Gidelim.
Ay evin içine girdim. <laughs> Arabayla girdim. Arabayı çıkaralım.
Geliyor.
Tamam. Ben girdim. Miray buraya dört kişilik şey yapmış çünkü benim kuzenlerim de oynuyor, Ecrin, Ahsen. Tabi onlar daha yeni yedi işte dört seviyeler.
Dört kişi.
Yeni başladılar oyuna. Neyse. Şimdi gezeceğim Miray'ın evini.
Ama ben on üç seviyeyim. O.
İlk olarak üst kattan başlıyorum. Bu odası boş, daha doldurmamış.
Orayı yapamadım. Yarısında kaldım oranın.
Bu oda benim odam mı? Yok. Kendi odası. Kendi odasını da nasıl doldurmuş maşallah.
Da sizinkine bir şey bulamıyorum. Çok az eşyam var.
Benim çok eşyam var ama evim küçük olduğu için sığdıramıyorum.
Hayırdır vesilesi? Yar sinem dağları beni neredesin? Beni dağlarda.
Ben de bu evden alacağım.
Ya?
Miray ne yani sen?
Aynı evden iki katlı.
Aa, bu da benim odam. <laughs> Şuradan. Miray gel. Benim odamdaki şeyden. <laughs> Aha, küçüldüm.
Evet. Evet.
Hello. Nasıl çıkalım?
Şimdi ben de yapayım. Nerede? Ha, burada.
Sen kendin orada oyna falan, ben de alt katı da göstereyim.
Ha ben bebekken alamıyorum. Dur ben başka bir... Ortanca boyum olsun.
Şöyle burası, bu oda da boş. Şuraya da değişik bir şey yapmış ama yakışmış, böyle bir tane hayvan yeri. Bu ne alaka? <laughs> Mutfağı da burada.
Ben başka... Başka tarz oldum.
Şu masası çok güzel. Bende de var bu masada.
Aa ben ne oldu?
Aa, süt kutusu çiçek. Neyse.
Dur yanına geliyorum. Değişik bir şey oldu ben.
Gel.
Ben değişik bir şey oldum. Aşağı iniyorum şimdi. Bak bana ne oldu? Çiçek oldum.
<laughs> O kim lan?
Beni.
<laughs>
Bak bu benim öndeki.
Kucak isteği attım.
Gelmedi ki.
Aa, o zaman izin vermiyor.
Aa benim ikizim burada.
Aa, işte dursana yanında. Fotoğraf çekeyim. Ha, dur öyle. Tam yanına yapış duvara.
<laughs> Heh, tamam böyle çekerim.
Hmm.
İsimleri kapatalım. <laughs> Ben bozuldum. Heh, şöyle. Tamam.
Tamam çıktım artık.
<laughs> Çıkabiliriz.
Aa bana ne oldu lan? Dur ben ne yapacağım. Orada ne kadar eğlenceli.
Ah, paylaştık.
Gel sen de yap. Başka bir şey olursun belki sen de.
Ah, ah, yok.
Aa dev oldum.
Neredesin?
Bak buradayım.
Lan! <laughs> Devken dev olursak ne olur? Aa, su istiyor. Senin alt katta var değil mi hayvan şeyi?
Evet. Var. Bak burada.
Nora geldi mi? Bilgecan dedi. Bilgecan dedi. Miray şimdi bize en değerli petini gösterebilir misin?
Şu.
Seni bekliyoruz. Üstünü de değiştir, o ne?
Dur şunu. Dur değişeceğim. Dur şeyini olsun. Ha, en değerli.
Ha sen banyo istiyordun. Ben de diyorum niye hala büyümedi?
En değerli şeyimi çıkarıyorum. Nerede?
Hı. Tamam.
Çıkardım en değerlimi.
Hı. Ateş ejderhası. Evet. Binek olarak ben binek olarak bence en değerlim şu. Arkadaşlar bu arada şu tavus kuşu şafağı değerli mi? Su kaplanım var değerli.
Dur ben Melis.
Şimdi Miray'a da bir tane hediyem olacak, onu vereceğim.
Sen de uçan bir şey çıkar. Beraber uça, uçalım.
Ben şimdi Miray'a bir tane hediye vermem lazım.
Ne verdi?
Onu ayırmıştım. Bunu.
Dur ben üstümde değişim. Bu ne ya?
Bir bas. Beğendin mi? Amigo tavşanı.
Bilmiyorum ki.
Binek değil de.
Dur ben üstümde değişeceğim. Bebek olacağım.
Beğenmiştin, o yüzden verdim sana.
Geldi. Bir kucağına alsana.
Tamam.
<laughs> Ay sen hep böyle bebek kucağıma alıyor.
Bakayım Hasan falan oyuna girmiş mi?
Sen girmiyorsun.
Mami Kral oyunda. Ciso Emily. Yok girmemiş.
Sen bu kutularımı aç.
Derken ya.
Panda gidiyor.
Bu arada hastayım.
Elmas verir inşallah. Elmas ya.
Bilgecan Dede neden bu kadar çirkin?
Melis gel dışarı gidelim. Başka, başka evleri gezelim.
Tamam. Evet biz <laughs> bazen böyle aktiviteler yapıyoruz.
Sen ne oldu?
Arkadaşlar bu arada size yoğunum işte numaram falan göstereyim. Oradan beni de takip edin.
Biz ay dursana Hazır. Bakayım ben.
Ya. Şöyle benim yoğunum.
Uy kuşum da küçüldü. Ben küçük olunca. Bakayım değişik ev.
Miray bu arada. <laughs> Şuradaki dede de Miray. Bilgoş T V diye biri.
Rengi.
<laughs> Biz Miray'la bu arada bulduğumuzda evleri bırakmıyoruz.
Hadi gel.
Miray oyunun sesini kısar mısın?
Hiç değişik ev bulamadım.
Şurada Ecrin var bu arada, şu saçı mavi olan Ecrin.
Hı.
Benim yoğunuma bakarsan görürsün Miray, yani paylaştığım şeyleri. Şurada da Miray var küçücük. Cookie'den bile küçük gördüğünüz gibi. Burada Miray'ın hayvanı var.
Aa yedi.
Ne?
Bak yine bundan var. Gel.
Aa, ne?
Ben hani ben şey oluyorduk ya.
Ha evet o ev.
Dur ben şimdi ne olacağım acaba?
Hemen geldim.
Aa ben ne oldum?
Geldim. Ha, çok güzel. Dur ben de bakayım.
Dur dur dur. Dur başka olacağım şimdi.
Aa ben buldum.
Dur ben de pembe olayım geleyim. Ne? Ne oldu?
Arkadaşlar size en sevdiğim dansı göstereyim mi?
Aa ben mor oldum.
Şu var bir Gabriela dansı. Bir şu var hayalet dansı. Bu çok sevmiyorum.
Ya bana niye hep bu geliyor? Bu pembe gelmiş. Aa ayakkabılar aynı yeriz. Bak.
Evet. Ayakkabılar tek aynı zaten. Neyse bakayım başka ne olabiliriz.
Aa ben de oldum. Dur ya niye değiştin?
Aa yine oldum tamam. Dans edelim hadi, aynı dansı aç şu. Şu. Bu bu. Sende var bu.
Evet evet.
Heh, çıkamadım.
Bu mu? Yok bu değil.
Oha gitti. Miraycığım bu dans. Canım benim bu değil. Ver açayım ver.
Ha açtım açtım.
Şöyle aynı oldu. Bu arada ev gitti. Neyse böyle gezelim. Süresi dolana kadar hadi.
Evet. Hadi gel gezelim.
Aa bu eve gidelim. Bu yeni gelen ev.
Evet buraya.
Ben çok merak ediyorum. Oraya geçelim. Evet. Evet. Aa güzel yapmışlar. Her yerde var. Ne ya? Nerede? Ha gördüm. Çok gizli sanki bir şey satıyor. Aa bu lazım. Nereye? Burada vermiş. Yok ne yapar? Orayı kapatmış. Aa kapatmış. Yok kapatmamış. Banyo yapmış. Sanki burası yetim sen. Neyse. Şu odaya baktık mı? Evet baktık. Burada evler var. Evet. Bize vermiş ya evler var. Ha. Ben indim aşağıya gel. Bu tarafta. Aa bu tarafta gel. Gel gel. Parti. Hadi parti aç buraya sahibi. Çıkalım gel. Evet çık. Çık sonra evet bas. Şuradan bana istiyor. Hadi yürü gideceğim de. Nereye gidiyoruz? Dur bir gideceğim de yemek yiyecek. Dur. Neyse bulamıyorum. Kostüm olduğu için üstümde şu an giremiyorum şey. Neymiş? Sonra. Tamam gidiyorum. Elif Nur Bingöl. Bakalım kaç yedi var bir tane atalım bize. Hiç olmamış. Bir, iki, iki dakika, iki dakika, iki çıkıyorum ben çıkacağım. Neyse ben beğenmedim. Aa.
Ben evimi tasarlayacağım.
Tamam Miray evini yapa dursun. Biz de ne yapalım o zaman? Bakayım kaç dakika olmuş? yirmi dört yeter. O zaman videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.